Deprem bu defa Burdur'u vurdu. Ölü sayısı artıyor. Burdur'da felaket. Burdur harap oldu. 50 ölü var.
Maşallah demir gibisin. Daha çok yaşayacaksın.
Sağ ol evlat, sen de çok yaşa.
Gel bakayım yavrum. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ne pişiriyorsun Nermin teyze?
Senin sevdiğin yemeği, etli kuru fasulye.
Sana bir şey soracağım. Dedemi vurdular değil mi? Kim vurdu dedemi? Çocuk değilim artık. Her şeyi öğrenmek istiyorum.
Bana sorma. Bir şey söylediğimi duyarsa annem beni öldürür.
Anamdan da senden de usandım. Gerçekleri benden niye saklıyorsunuz? Hemen dedemin köyüne gideceğim. Olup biteni bana anlatacak birini bulurum orada.
Sakın köye gitme. Çavuşoğullarının adamları seni öldürür.
Kim bu Çavuşoğulları?
Kim olacaklar? Geberesi babanın soyu işte.
Babamın adı ne?
Murat, Murat Çavuşoğlu.
Köyde mi yaşıyor?
Hayır.
Peki nerede?
En son Burdur civarında bir yerde doktorluk yaptığını duyduk.
Deprem bölgesine gidecek yardım ekipleri için gönüllü kayıtları burada yapıldı.
Nasılsın bacı?
Sağ ol evlat. Bu soğukta çoluk çocuk nasıl dayanırız bilmem. Yiyeceğimiz tükendi, sığınacağımız bir yer de yok.
Devlet baba bizi yüzüstü bırakmaz bacı. Bir çaresini düşünür elbet. Sen merak etme.
Allah gönderdi onu buraya. Gece demiyor, gündüz demiyor, çoluk çocuk herkesin yardımına koşuyor. O olmasa köylü ne hal?
Merhaba. Bana bir at bulsunlar muhtar, yola kadar uzanıp bir bakayım yardım malzemesi nerede kaldı?
Sen emret Hızır Baba, şimdi sana atı yetiştiririm.
Ali, buyur. Dolar.
Malzemeyi bırakıp git, canını bağışlarım.
Bunları bekleyen aç, çıplak, yaralı insanlar var. Allah'tan korkunuz yok mu sizin?
Fazla konuştun!
Hayatımı kurtardınız. Teşekkür ederim.
Ben de sana teşekkür ederim evlat. Aslanlar gibi vuruştun.
Allah senden razı olsun oğlum.
Sağ ol baba. Muhtar, tez kamyonu boşaltsınlar önce. Çadırları karşıya kurarsınız.
Sen de Hızır Baba gibi doktor musun?
Kim bu Hızır Baba?
Kim olacak işte, doktor bey. Kimin derdi olsa Hızır Aleyhisselam gibi yetiştiğinden Hızır Baba deriz biz ona. Asıl adını kimse bilmez.
Annem hiçbir zaman yalan söylemez.
Babanın peşine o mu yolladı seni?
Tam tersine. Engel olmak için çırpındı durdu. Onu tanısaydınız, beni büyütebilmek için nelere katlandığını bilseydiniz, babamı öldürmek için ettiğim yemine siz de hak verirdiniz.
Hak veriyor sana oğul.
Öyle bir alçağın oğlu olacağıma, sizin gibi bir babam olsun isterdim.
Ben de senin gibi bir oğula sahip olabilmek için dünyaları verirdim.